Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Evet değerli kardeşim, men yekfur ve lem yeş'ur kitabın dersine devam. Bu risale çok önemlidir. Herkesin kütüphanesinde olması şart. Bugün dersimizin konusu Eşşirkül Ekber. İnsanları dinden, din dairesinden çıkartandır. Asrımızın en önemli problemlerinden. İ'lem veffakakallah enne şirkel ekber aksam. Şirkül ekberin kısımları var. Şirkül esgar riyakarlık. Şirkül ekber insan dinden çıkarır, ebedi müşrik yapar, cennete gitmez. Cennet onun üzerine haram. Şirkül ekberin kısımları bir. Eşşirku fir rububiyye. Bizde çok az bu. Bu komünistlerde var. Mecusilerde var. Hristiyanlarda var. Hz. İsa Allah'ın bir parçası, şirk-i rububiyedir. Ehli kitapta şirk-i rububiye var. Üzeyr İbnullah, İsa İbnullah. Şirk-i rububiyedir. Yen yec'al lillah şeriken fit tedbir evil halqi ve teşri' ve rızık. Allah Celle Celaluhu yaratıcı olduğu gibi o da Allah'ın bir parçası, o da yaratıyor. O da rızık veriyor. Buna şirki fi rububiyye. Bazıları bu taksimi de kabul etmezler. Fakat bu taksim Reisül Müfessirin İbn-i Cerir-i Taberi, Molla Aliyyül Kari, İmam Alusi, hemen hemen çok alimler bu taksimi kabul etmişler. Taksim şirk-ü rububiyye, şirk-ül uluhiyye, tevhid rububiyye, tevhid uluhiyye. Bazıları bu taksime İbn-i Teymiye'nin taksimi diyorlar, yanlıştır. Esani, bak birinci şirk ehli kitapta var. Mecusilerde var. Ehremen Yezdan diyorlar. Halikul leyl, halikun nahar, halikun nur, halikul karanlık, zulümat. Bu bizde çok az ile değil. Yani alem İslam'ı gez, şirki fir rububiyeyi Allah da yaratıcı olduğu gibi başka bir mahluk da halıktır, yaratıcıdır demezler. Allah'ın parçası da demezler. İkinci şirki fil uluhiyye, Var mı yok mu? Bi en ya'takid enne gayrallah Teala yestahikkul ibade ve teşri'a ve tahkim. Adam diyor ki Allah nasıl kanun yapabilir, teşri yapabilir, ibadete müstehaktır, hüküm hakimdir, İnsanlar da hüküm verebilir, insanlar da kanun yapabilir, kurumlar teşri yapabilir. İşte buna şirki fil uluhiye diyorlar. Şirki fi uluhiye, tevhidül uluhiyeyi bozarken şirki fi uluhiye olur. Tevhid de ikiye bölünür. Tevhidül rububiye, tevhidül uluhiye. İşte bu aslımızda doludur. Aslımızın en büyük fitnesidir. İnsanları cehennemden, cennetten mahrum edip cehenneme sokar. Nauzubillah. Üçüncü şirk. Eşşirku fi sıfat. Allah'ın sıfatlarını başkalara verir. Mesela Allah'ın sıfatı el-Hakim. Alem-i İslam el-Hakim'i Allah'a verir mi? Genel öyle değil. Demokratların hakim olduğu, laikliğin hakim olduğu, beşeri sistemlerin hakim olduğu eşşirki el-Hakim vasfı Allah'a yok. Bi en yec'ale mumasine lillahi teala fi sıfatihi ve esmaihi teala amma yasifu bil müşrikun. Teala amma yasifu. Müşriklerin söylediği Allah Celle Celaluhu sıfatlar Allah'a olduğu gibi bu sıfatlar başkalarda da var. Bu bizim bazı sufilerde de var. Teşrih hakkı insanlara verdiği gibi, Allah'ın sıfatları, esmaları başkalara verdiği gibi, bu hastalık alem İslam'da yayıldığı gibi bazı sofilerde de var. Sofi ne yapıyor güzel kardeşim? Allah gaybi bildiği gibi benim şeyhim de biliyor. Allah'ın gayb sıfatını insanlara veriyor. İnsan cüz'i bir gayb bilebilir. O da takvalıysa Allah kalbine verebilir. Biz buna keramet diyoruz. Keramet ticaretine girmeden kerametin aslı vardır. Ama Allah onu bildirir. O da takva ehline bildirir. Sen mutlaka şeyhim yatakta kaç takla attığımı biliyor. Benim şeyhim arşın üzerine oturmuş aşağı bakıyor. Kim ne iş yaptığını biliyor. Ya da adam o kadar ki haddinden tecavüz etmiş ki ayakkabıları sayıyor. Bu ayakkabı cennet ehli, bu ayakkabı sahibi cehennem ehli. Nereden biliyorsun bunları? Bu bazı hurafeci, şatahatçı sufilerde çok fazladır. Bu da Allah'ın sıfatını insanlara vermektir. Bir nokta daha sufilerde var. Allah mutasarrifi fil kainat olduğu gibi benim şeyhim de tasarruf ehlidir. İnşallah bunları hep söyleyeceğim.
Senin şeyhin kimdir? Tasarruf ehli verilmiş. Sofilerin genelinde bu var ha. Nauzu billah. Ondan dolayı rabite yapıyorlar bazıları. Rabite benim şeyh ta İstanbul'dan gelsin bana tedavi uygulasın. Hatta benim şeyhim diyor odaya girdi. Deniz ortasında okyanusta gemi gark olurdu. Kendi teliyle dedi orayı düzeltti. Yani kainatın tasarrufu benim şeyhim elimde. Bazı sofiler daha ileri gidiyorlar. Allah'ın sıfatını insanlara verir. Dedi şeyh öldükten sonra tasarrufatı daha yaygınlaşır. Ruh kalıptan çıkarken daha çok evsa'ut tasarruf oluyor diyor. Tasarrufatı daha genişleşir. Bu da ayrı şeyhe de iftiradır. Şeyh de söylese kendine iftiradır. Bazıları da şöyle diyorlar. Bana kerelerle söylediler sofi mullalar. Niye meleklere tasarruf verilsin de bizim şeyhe verilmesin? Ya Allah diyor ben meleke görev verdim. Nas var. Senin şeyhine görev verdiği nas var mı? Bunun üzerine İmam Alusi kendisi Şeyh Halid el-Baghdadi çizgisine bağlıdır. Bu büyük imam ne diyor? Ve naziati garkan. O Naziat suresini şerh ederken sofilerin hurafelerini, tasarrufat şatahatını ifade eder. İslam bu değildir. Ama üzülerek ifade ederim, bizim medreselerin çoğu sıfatullah'ı bu noktada şeyhe verdiklerini kerelerle nizaa girdim. Bu büyük bir hurafedir. Errabe dördüncü şirk, şirkül istiklal. Nedir şirkül istiklal? Yusbit ilaheyni mustakilleyni şirkül mecus. Mecusiler var. Kürtlerin tarihi, Farsların tarihi. Onlar Mezopotamya'da, İran'da, hele de yerleri İran'da çok ha. Allah'lar iki tanedir. Yezdan, Ehremen. Birisi ilahul hayr, birisi ilahul şer. Ve bunlar müstakildir. Nasıl çatışmıyor? Dedi ittifak etmişler. Beraber yağmur yağdırırlar, beraber dedi kar yağdırırlar, beraber yemek verirler. Buna da şirki istiklal diye bir tabir vermişler. Bir de beşincisi şirkut tab'id. Şirkut tab'id Allah'ın parçasıdır. Allah'ın parçası o adama yerleşmiş. Hatırlıyorum bir gün Hasan Mezarcı ziyaret ettim. Ben dedi İsa, Meryem oğlu İsa Allah'ın bir parçasıyım dedi. Şirkut tab'idi söyledi.
Hristiyanlar da aynısını söylüyor ha. Yani yusbitenne İsa aleyhisselam cüz'ün minallah lahut nasut. Kavramları tekrarla. Lahut Allah, nasut insanlar. Bu iki denizler birbirine karıştırılmış, Allah parçası olmuş. Şirkün Nesara budur. Bunun üzerine İznik'te toplantı yapıldı ve ben odaya gitmiştim. Konstantin vasıtasıyla toplantı yapıldı. İsa Allah'ın bir parçası olduğunu, tabi'id şirki 330 kişi Allah alem demediler. Onları da idam etme kararı çıktı. Tarihte var. İbnül Kayyim el-Cevziye bunları detaylı Anadolu'da 97 kere bu toplantılar Hristiyanlar tarafında oluşmuştur. Ve en sonunda İznik toplantısında İncil'ler dörde indirilirken değerli kardeşlerim ve bu ifade edilmiştir. İsa Allah'ın parçasıdır. O fikir biraz daha sofilere yaymamış mıdır? İfrat edenler, adam diyor ki ben nauzubillah, yani o kadar ki şeyhini takdis eder, şeyhin attığı adım yerine adımını atar. Yani masum gibi bakıyor. İnşallah oraya gitmesin de şirkut teb'id fikri yaygındır. Hristiyanlarda bazı sofiler de bundan etkilenmişler. Değerli kardeşlerim, Es-Sadis, 6. şirki ekberin çeşidi şirk-ü takrib'tir. Bu bizim sofilerde çok fazla ha. Bi en ya'bud gayrallahi li yukarribu ilallahi zulfa. Başkalara ibadet eder ve şöyle bir misal da verirler. Sen valiye gitmen için arada bir araç alırsın. Cumhurbaşkanla görüşmen için arada bir araç lazım diyorlar. Öyleyse senin ve Allah arasında araç vasıta olması şart. Devri cahiliyede bu var mıydı, yok muydu? Devri cahiliyede o ayeti hatırlayın, Zümer suresi 3. ayet. Ma na'budullah ma na'buduhum illa liyukarribuna ilallahi zulfa. Ama bu tek sofilerde mi öyledir? Yani bazıları vasıta tutarlar. Hatta o vasıtayla beraber Allah'a giderim ve vasıta da takdisleşir zamanla. Bir de onlar rabite de kurarlar. Hatta öldükten sonra da yaparlar. Tehlike üzerine tehlike ya.
Hocam sırf sofilerde midir? Adam mesela diyor ki ben demokrasiye girerim. Ben parti pırti ideolojileri kabul ederim. İlkelerini kabul ederim. Tüm kavaninleri, mebadi ilkeleri tatbik ederim. Ama ben amaç gözüyle bakmadım. Araç gözüyle baktım. Şirki takrib değil midir? Bak hem sofilerde var, şu anda siyasi ifadelerde de var. Şimdi sen Ebu Cehil'e sorsaydın, Ebu Cehil sen niçin bu putlara taparsın? Hübel var, Lat var, Menat var, Üzza var. Bu ayeti sana okuyordu. لِيُقَرِّبُونَ اِلَّا اللّٰهِ زُلْفَا. Bunlar bizi Allah'a yaklaştırıyorsa bunlar ilah değil ki. Ebu Cehil bunlara ilah diyor muydu? Hayır. Bunlar vasıtadır. Tehlike. Aynı bu fikir şu anda alem-i İslam'da ravaçtadır. Yaygındır. Hem sofilerde hem de şu anda siyasi kolda. İslami taraflar, takiyeciler, özellikle takiyeciler, biz bu şirki işliyoruz ama hocam amaç değil araçtır. Biz puta tapıyoruz, amaç değil araçtır. Hatta demokrasi kendisi bize göre amaç değil araçtır. Buna hangi şirk diyorlar söyle bakayım. Biraz da ya oturturarak kendi. Şirku takrib. Alem İslam bu şirk dolu ha. Özellikle sağcılarda, İslam'ı iyi bilmeyen hurafecilerde, partici pırticilerde. Yedinci çeşit şirk, şirku taklittir. Allahu Ekber. Hakikaten bu alemi İslam'da çok fazla. Her birkaç kişi topluyor, kişi biraz akıllı, bazı insanları kullanıyor. Onlar da ona taklit ediyorlar. O ne yapıyorsa, bu sofilerde de öyledir, selefi geçinenlerde de öyledir, Nurcularda da öyledir, Süleymancılarda da öyledir vesaire İslami akımlar mevcuttur. Fethullah Gülen ne dese ben öyle yaparım diyor. Bir tane profesör yanımda ders yapıyordu Konya'da. Dedi ben aklımı, beynimi hepsi Fethullah'ın cebine atarım. O ne diyorsa öyledir. O kadar ki bu iş bitmiş dedi. Şirki taklit var mı yok mu?
Ben ya'bud gayrallah tebe'an lil gayri. O teki adam puta tapar, bu da tapar. Bir koyun kendini dereye atar. O teki koyun da durmadan takliden kendini dereye atar. Koyunlara benzemiyor mu? Benziyor. Ama hocam şirki taklit misli şirkil cahiliyetir rahinetil hadira. Şu andaki o şirk var ha. Bak şu anda isteberre ellezine tubi'u minellezine tebe'u. Sen bana taklit ettin, ben senin şirkinden Allah'a sığınırım. Yani adam diyor ki sen ne yaparsan o. Ben sana taklit ederim. Ben oyumu verdim, şeyh dedi. Ben şu puta taparım, hoca dedi. Taklidi a'mayla yürüyor. Tahkik iman yok. Buna şirki taklit alimler demiştir. Şirki taklit seni cehennemden kurtaramaz. Mukallit gelirse mukalledi. Hayır, ikisi de, o da sapıksa o da kendini kurtarmaz. Ne mukallit kurtarır ne mukallet öncü. Şirki taklit imanı götürür. Ama hocam bazı kitaplarda selefiler, selefi geçinenler diyorum. Şirk taklit yapmak, taklit imanı kurtarır diye yazılar var. O şirk küfre girmediği müddetçe o taklit öyle. Mesela imanın özünde taklit olmaz. Ve taklit kabul etmez. İz kullu men kallede bi tevhidi imanuhu lem yahlu min terdidi. Taklit Eş'ari ve Maturidi dahi taklidi dinde kabul etmez imanın özünde. Ama imanın havaşileri var, ince meseleleri. Bu imam söylemişse inşallah doğrudur. O havaşi imandaki olan bak kenarlarında işte alimler onu kastetmiş. Bu kitap yazan selefi geçinenler de imanın özünden saymış. Büyük bir tahrife imza atmışlardır. Birisi de El İman adında bir kitap çıktı son dönemlerde. Bir selefi geçinen birisi yazdı. El İman. Şöyle büyük bir kitaptır. Taklit insanı küfürden kurtarır. İmanda taklit yeterlidir. Selefi salihini anlamamış bu arkadaş. Sathidir. Davayı anlamamıştır. Ve o kitapla nice insanların imanını çalmıştır. Taklit senin mukalledin sapık ise güneş gibi meydanda Kur'an'a ters, mukallit kendini Allah huzurunda kurtarmaz. Sen niye onu reddetmedin? Sen niye taklit ettin? Bir de eğer sen şirki taklidi normal görürsen tüm dünya kafirleri normal görmen lazım. Budistler de bir yere mukallit değil midir? Hristiyanlar bir yere de taklit etmiyor mu?
Rühbanlara taklit etmiyor mu? Patriklere taklit etmiyor mu? Sen o zaman niçin particileri tek normal görüyorsun? Fethullahçılar da taklit ediyor. Senin sevmediğin tüm gruplar taklit ediyor. Onun için bu taşı yerine gediğine oturmanız lazım. Taklit, imanın özünde taklit eğer şirke götürürse özür değil değerli kardeşler. Çok önemli bir mesele olduğu için bunları da dile getirdim. Evet, yarın da inşallah bimaza kefere iblis aleyhillâne, İblis neden dinden çıkmıştır? Onu da biraz sabredin. İblis kâne yu'minu billah. Altı iman ilkelerinde iblis bizden ileridir. Allah'a iman, İblis mi çok ileride, bizimkiler mi? Resmen Allah'la konuşuyor. Vel yevmil ahirde iyi bilir. Vel melaike. İblis zaten melekler arasında öyle değil. Sen hiç melek gördün? Görmedin. İmanı bil melaikede iblis daha önde değil midir? Ve nebiyyin. Peygamberleri görüyor. Onun ömrü milyonlarca sene. Vel kader hayri ve şerri. İblis erkan-ı sittede çok insanlardan ileridir. Ve Allah'a inanıyor, peygambere inanıyor, meleklere inanıyor. O zaman niye şeytan oldu? Küfrünü ispat etsene. İblisin küfrünü ispat edersen acaba çok lesi iblisi küfürde değil midir? Kana yuazzimullah. İblis Allah'a çok tazimde bulunuyordu. Hatta göreve başlarken yuksim bi izzetihi. Allah'a yemin ederek göreve başlar. Fe bi izzetike le uğviyennehum. Baba kasem içindir ha. Senin izzetinle aziz olacağım dedi. Seni çok severim. Bir ayette ne diyor? İnni ehafullah. Ben Allah'tan çok korkarım. Velakin yesta'li ala teşri'illah ve hukmihi ma'ademi teslimi li emri. Allah'ın kanunlarına Allah dedi. Hazreti Adem'e secde. O da ibadet secdesi değil ha. Tahiyye saygı secdesi. Dedi ya Rab benim delilim var. Bir ırkçılık yaptı. Bir kere ırkçılık yaptım. Ben ne mutlu Türk'üm diyene dedi ya. Şeytan oldu öyle değil. Bizimkiler zaten tüm hayatı ona göre. He? Bir de delilini de getirdi. Kıyas. Beni dedi ateşten yarattın. Adem'i dedi topraktan yarattın. Benimki daha iyidir. Ben niye ona saygı, o bana saygıda bulunsun?
Evet, hocasına saygı duymadı. Allah'ın emrine o gün itaat etmedi. O da delil getirdi ha. Şu mazeretçiler var ya, el özru bil cehli akidetu selef diyenler. Asas iyi düşünürse belki iblisi de mazur görürler. Şimdi iblis Hazreti Adem'e secde yapmadı diye elinde kıyas var, elinde delilini getiriyor, akli delil getiriyor. Okuyun, araştırın. Ama buna rağmen Allah onu iblis olarak ilan etti. Ve kâne minel kafirin dedi. Ayettir. Ve kâne minel kafirin dedi. Sâre kafiren murtedden mel'unen. Allah katında bir iblis ömründe bir kere teşri'ullah'a, hükmullah'a bir kere tek ırkçılık yaptı. Türkçülük, Kürtçülük, Arapçılık. Allah onu mel'un yaptı. Irkçılık. Eskiden ırkçılık haramdı. Benim babam senin babandan daha iyi. Bu kibirdir, haramdır. Ama şu anda o ırkçılık ideoloji olsa, onun için ölürsen, onun için davet etsen, onu kalbine yerleştirip tüm insanları o gözden bakarsan, kafataslılara söylüyorum, bu bir dindir. Onun için Said Hava, Nevakidü Şehadeteyni la ilahe illallah bozanları 20 madde yazarken, inşallah burada da yazdım, söyleyeceğim. Topladım. Böyle ırkçılık insanı dinden çıkarır. Aynen bazen ırkçılık seni ebedi cehenneme götürür. Putlaştırmışsın. Evet. Şimdi küfrü iblisi bizde var mı yok mu? Küfrü iblisi diyorum. Allah'a inanıyor. Meleklere inanıyor. Doğru. Vesaire. Kavaid-i Sitte'ye inanıyor. Doğru. Fakat bakıyorsun aynı Allah'ın kanunlarına baş eğdiyor. Hatta kanun hakkı Allah'a vermiyor. Irkçılık da ta tırtıkına kadar yaşıyor. Tam kafataslı. Niye iblis mel'un olur da bu mel'un değil midir? Torpili nereden getirdin? La muhabate fil İslam diyeceksin. Torpil yok. Evet değerli kardeşim, bir Müslüman şirkten vazgeçmesi, şirkin çeşitlerini söylerken nasıl tevbe edeceğim? Bir mümin yecibu alel muslimen yeteberra anil edyani kulliha sivel İslam. Şehadeteyni getirirken eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü derken ne demek istiyor biliyorsun? Allah'ın dininden başka tüm din ve kanunlardan teberri ederim demektir.
Adam bunu söylüyor. Eski tas, eski hamam adet yerini bulsun diye söylüyor, öyle değil. Onun için İbn Abidin ne diyor? Felev eta bihima. Adam şehadeteyn kelimesini söylüyor. Ala vecil ade. Adet üzere. İbn Abidin ha, adet üzere söylüyor. Ey biduni teberri. Şirk mi? Mevcut tağutlar mı? Allah'ın kanundan başka kanun mu? Öyle bir şey zaten bilmez, aklına biri gelmez. Eski tas, eski hamam, vatan, millet, Sakarya, Çorlu, Çorum. Hatta Kabe'ye giderken hepsi dualar, sevgiler. Hı. Beni anladınız. Bu ala vecil ade söyledi. Öyle değil. Hiç hayatına bir endeksi var mı? Hiç hayatına bir tesir var mı? Adet yerini bulsun. Herkes düğünde görsün. İbn Abidin dedi ki lem yenfa'hu ma lem yeteberre. Haşiyetü İbn Abidin'e gideceksin. Meşhur Hanefi fıkhında Babul Mürtedde bakacaksın. La ilahe illallah Muhammed Resulullah şehadeteyni getiren bir insan günde 1000 kere la ilahe dese ma kâle Allahu Ekber velev merre velev kerrere elfe merre. Allahu Ekber dedi mi? Ağzıyla söyledi. Adam susuzdur. Su derse su, su, su. Susuzluğu giderilmez ki. Adam açdır. Ekmek, ekmek, ekmek. Olmaz ki. Demek İslam senden bir hakikat istiyor. Onun için Hanefi uleması Allah yerhamu. Hindistan'ı Hanefiler idare etti. Hindistan'da İslam alimleri oradaki ulema fetavai Hindiyeleri de yazdırdılar ha. Hindular şehadetini söylüyor. Bu Müslümanlığa yeterli değil dedi. Hanefi uleması. Dikkat et. Teberri şart. Dedi iğneyi kes ki ben bilsem ki Hindu Müslüman olmuş. Bunun Mevdudi çok kitaplarından bahseder. Şimdi bizimkiler kendi buzağını sevdiği ve uşribu fi kulubihim ibadetel ecel, kendi buzağını, kendi düzenini, kendi ideolojisini ya da rahin kaim olan reddeder mi? Etmiyor. Akşama kadar Allah dese ne fayda? La ilahe illallah mı, yaylalar yaylalar mı? Bunlar mecbur söylenecektir. Allah bizi gafletten uyandırsın. Tu alemi İslam fi vadin vel Kur'anu fi vadin ahar. Allahümme atinel kuvve ve atinel imkanat ve atinel fursa hatta nubeyyin dinek min dunir riyai ve la sum'a vec'alna minel muhlisin el muhlasin ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.